Konya'da 7-17 Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilecek Hazreti Mevlana'nın 752. Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenleri için hazırlıklar devam ediyor. Törenler boyunca Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenecek sema programlarının yanı sıra birçok kültürel etkinlik de gerçekleştirilecek.
Hayırlar fethola, şerler defola.
Şebi Arus anma törenlerinin bu yılki mottosu Hazreti Mevlana'nın "Gönlün huzuru, gönül sahiplerinin huzurundadır" sözünden esinlenilerek huzur vakti olarak belirlendi. 2016 yılından bu yana törenler sırasıyla birlik, kardeşlik, selam, vefa, ihsan vakti, irfan ve muhabbet vakti temalarıyla düzenlenmişti. Sema programları 7-17 Aralık'ta her akşam saat 20.30'da, 17 Aralık Çarşamba akşamı ise saat 20'de gerçekleştirilecek. Anma etkinlikleri Şebi Arus gecesiyle sona erecek. Şebi Arus tören biletleri biletinial.com web sitesi üzerinden 24 Ekim 2025 Cuma günü saat 11'den itibaren satışa sunulacak.